Merhabalar. Çiftimiz yeni evli, daha çok gençler. Bir buçuk yıllık evli. Düzce'den geliyorlar bana. Ekim ayında gelmiştiniz. Azospermi durumları vardı. Tedavinin üçüncü ayında çok güzel cevap aldık. Sperm çıkışları güzel oldu. Ve erken dönemde başlıyoruz. İlaçlarına devam edeceğiz. Daha da yükselecek sperm sayısı inşallah.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederim.
Bunlarla inşallah gebelik olacak. Bir araya geleceğiz.
Allah razı olsun.
İnanıyorum. Hayırlı olsun şimdi.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun hocam. Allah razı olsun hocam.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Hakkınızı helal edin.
Bizde ilk denemeydi ama.
İlk deneme hocam.
Bir zor embriyo transferi hikayem vardı. Bizde bir sıkıntı yok demiştik. Sonuçta sıkıntısız. <laughs> Hayırlı olsun. <laughs> Sıkıntı yok, merak etme. <laughs> Hayırlı olsun, hayırlı olsun. Problem yok artık, merak etme sen. <laughs> Rica ederiz, rica ederiz. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim. Çok iyi, çok iyi.
Evet, gözün aydın.
Hocam ikisi değil mi?
Şimdi bakıyorum, bir tane gördük, başka var mı yok mu bakacağım. Bir tane. Solda küçük bir kistim var. Bunun bebeğe bir zararı olmaz. Gözün aydın, hamilesin, bir problem yok beşim.
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
Allah tamamını erdirsin.
Ne hissediyorsun?
Merhabalar. Hamile
Hamile gibi misin? Öyle doğru hissediyorsun.
hissediyorum. Evet.
Alacak.
Doğru mu?
Evet.
Çünkü çok fazla belli ediyor.
Hadi hadi gözümüz aydın.
Sağ ol.
Allah tamamını erdirsin. İrem çok zorlu bir süreçlerden geçti. İnşallah hayırlısıyla e, kucağına alırsın. iki bin on beşte biz İrem'le tanıştık. İrem bir kanser tanısı almıştı. Meme kanseri tanısı almıştı. Kemoterapi yapmadan önce onu apar topar hızlıca bir yumurta dondurma işlemi yaptık.
Aynen.
dokuz tane.
Aynen. O şokla.
O şokun arasında daha tanısının ne olduğunu, ne yaptığını anlayamadan biz hızlıca dondurduk yumurtalarını. Aradan yıllar geçti. Kanseri yendi.
Evet.
Kanseri yendikten sonra evlendi.
Sonra.
Çocuk sahibi olma isteğiyle geldi bize. İki tane embriyo transfer ettik. İki tane de kalan embriyomuz oldu. Onları da dondurduk. Allah tamamını erdirsin.
Arkadaşlar çok güzel bir cumartesi günü. Senin çikolata kistin var. Yumurta rezervin düşük. altı defa embriyo transferi olmuşsun daha önce. Hepsi negatif. Tarih her zaman tekerrürden ibaret değil. yedi yüz çıkmış değeri. <laughs> altı negatiften sonra ilk defa pozitif. Çok şükür. <laughs> Hayırlı olsun. Acayip mutlu oldum. Büyük merakla bekledim sonucunu ve dünden beri asistanlarıma diyorum ki pozitif çıkacak. <laughs>